Aha, tamam öyle değil mi? Tamam.
İyi yağıyor mu kar?
İyi yağıyor tabii. Ama eriyor işte baksana.
Mart ayında şaşırdınız mı bu duruma?
Şaşırdım. <laughs>
Hem de nasıl yani bak. İslandık bembeyaz olduk da. Tezden kar yağsın da tohumlarımızı ekek.
Peki Mart kapıdan baktırır, kazma kürek.
Aynısı, aynısı kazma kürek taktırı da. Aynısı bacım.
Üç ay yazımız var. En az <laughs> kış, yok çok kışımız az yazımız. Ama ne yapalım yani kış memleketi derler, Mart şeyden baktırır, kazma kürek aktırır yani böyle. Ama Bayburt'umuza gene de sözümüz yok.
Yakışıyor mu kar Bayburt'a?
Evet yakışıyor memleketimiz. Ne yapalım?
Üşüdünüz mü?
E biraz üşüdüm ama olsun.
Gördüğünüz gibi bu bahar mevsiminde e, tam bir kış havası yaşıyoruz. Tatlı tatlı bir e, kar yağıyor, sulu kar. E, tabii e, bu bir güzelliktir. Bu güzelliği yaşamak herhalde sadece Bayburtlara <laughs> mahsus olsa gerek diye düşünüyorum. Biz bundan çok memnunuz. Yıllar önce e, bu e, mevsimde e, tamamen baharı görürken şimdi kışı hem baharla birlikte yaşamış oluyoruz. E, böyle bir güzellik içerisindeyiz. Bunu herkesin tatmasını arzu ederim ben. Ama buraya gelecekse onu da görsünler yani diye düşünüyorum.